Herkese selamlar. Bugün ağır bir overclock videosu göreceksiniz. Aorus R X doksan yetmiş X T ekran kartı üzerinde henüz kimsenin çıkmadığını gördüm. En azından lütfen siz de görürseniz video izledikten sonra söyleyin. Ciddi bir overclock yapacağız. Aynı zamanda aslında gelişen bu yazılım taraflarıyla alakalı bir gelişme daha var. Onu da söylemek istiyorum. Eskiden overclock yapacağımız zaman hatırlayın, saat hızlarımızı arttırdığımız zaman kartın sıcaklıkları da ciddi anlamda arttığı için belli bir yerde bizi frenliyordu. Yine frenlememiz var fakat artık voltaj offset'i ve frekans offset'i aynı anda girdiğimizde, yani birine pozitif diğerine negatif girdiğimizde kartın performansını arttırabilirken sıcaklığı da düşürebiliyoruz. Tabii ki manuel fan ayarı da mutlaka gerekiyor. Yani doksan yetmiş X T ekran kartınız varsa kartın silikon gücüne bu videoda sağlam şekilde bakacağız. Hiç overclock yapmamış kişiler için şunu söylemem gerekiyor. Aslında temelde üç adımdan oluşuyoruz. Birincisi stabilizasyon bizim için en önemlisi olan. Yani ben bir işlem yaptım. Bunun karşılığında herhangi bir ekran alacak mıyım? Mavi ekran, gri ekran, yeşil ekran, hepsiyle karşılaşıyoruz. Bunu geçtik. Sıcaklıklarım doğru takip ediyor mu? Yani beni riske atacak herhangi bir şey yapıyor mu kart? Bunda da sorun yoksa ikinci aşamaya da geçiyoruz. Ve en son aşamada ise performans artışının doğruluğu. Bununla alakalı çeşitli programlarımız var ve oyun testlerimiz var aslında. Bu üç adımı yaparken kartın hangi performansta stabil olacağını bilmiyoruz. Çünkü yeni bir ekran kartı nasıl tepki verecek bunu ölçmemiz için deneme yanılma yöntemlerini yapmamız gerekiyor. Yani kısaca karta hız aşırtma yapıldığı zaman iki bin altı yüz seksen altı megahertz'e mi daha stabil yoksa iki bin yedi yüz otuz altı megahertz'e mi daha stabil ya da bunun üstüne daha fazla çıkarsam bir şey olur mu? Mesela bunun gibi. Birazdan izleyeceğiniz overclock ayarlarında toplam şöyle notlar almışım. yirmi iki kere V RAM, on üç kere frekans offset'i ve elli yedi kere de voltaj ayarı yapmak zorunda kalmışım. üç günün sonunda toplam doksan iki farklı yol üzerinde hangi ayar en iyisi ise onu bulup oradan ilerlemeye çalıştım. Overclock yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi kartın haddini bilmek. Samimi söylüyorum bak, her kartın silikon kalitesi farklıdır. A ekran kartı tek fanlı, yapabileceği şeyler sınırlıdır. B ekran kartı üç fanlı, yapabileceği şeyler sınırlı değildir. Ya da iki tane üç fanlı ekran kartı ikisi aynı kalitede anlamına gelmez. Biz birine daha az kırbaç vurabiliyorken diğeri ise tam tersi bizi kırbaçlayabilir. O yüzden A bu olur deyip bas geç mantığını hiçbir zaman önermiyorum. Adım adım yavaş yavaş uygulayarak doğru voltaj aralıklarını bulmak her zaman önemlidir. İçinde kullanmış oldukları termal pad, V RAM markası, MOSFET'ler hepsi stabil ve sıcaklık için birer önemli bileşendir. O yüzden kart bize haddimizi bildirmeden önce kontrol elde tutmayı ihmal etmemek lazım. Yani aslında söylemek istediğim şey kartı tanımak gerekiyor. Peki çok fazla overclock yaparsam ekran kartım yanar mı sorusunun cevabı hayır. Eskiden bu tip durumlarla karşılaşıyorduk.
Wow. Yeah, that's done.
Overclock yaptığımız zaman elinizde tek bir kurşun varsa bunu atmak için yüzlerce yol üzerinden böyle bir hesaplama yapıyorduk. Çünkü alternatif yoktu çok fazla ama şimdi öyle değil. Artık gerek yazılım gerek donanımsal olarak limitler var. O yüzden siz isteseniz de kartı böyle yakacak bir düzeyde overclock yapmanıza imkan tanımıyorlar. Ancak yine de tabii ki tedbiri elden hiçbir zaman bırakmamak lazım. Şimdi ana konuya dönelim. doksan yetmiş X T overclock nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar size ekran kartını overclock nasıl yapıyoruz ve downclock dediğimiz aslında saat hızlarımızı nasıl düşürüyoruz? Bunları tek tek göstereyim. İlk olarak şunu söylemem gerekiyor ki dört gündür overclock yapıyorum, saat hızlarını düşürüyorum falan filan hepsini değiştiriyorum. A M D'nin yazılımı şu anda çok stabil ilerliyor. İnşallah böyle devam ederler. Şimdi performans kısmına geldiğimizde buradan ayarlarına göre tıklıyoruz. Ve hız aşırtma G P U bölümünü atlıyorsunuz. Burada çok bir şey bize eklemiyor açıkçası. O yüzden direkt buraya pas geçiyorum. Özel kısmına tıkladığımız ilk kontrol etmemiz gereken şey A M D Smart Access Memory aktif mi? Değilse bunu mutlaka açın. Sonrasında yapmamız gereken ilk şey güç ayarlama bölümüne tıkladığımızda aktif hale getiriyoruz ve bunu maksimuma çekiyoruz. Maksimum yüzde on veriyor zaten. Bunu açıkçası A M D'nin ben biraz daha arttırması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her kartın silikon kalitesi aynı değil. O yüzden bunu yüzde yirmi, yüzde yirmi beşe kadar çekebiliyor olmamız gerektiğini düşünüyorum. İkinci ayara geldiğimizde fan bölümünde bunu aktif hale getirip gelişmiş kontrolü devre dışı, bunu da yine aktif hale getiriyoruz. Alt tarafta ince ayar kontrollerimiz var. Direkt buraya gelin. Ve burada eğer ekran kartınızın fan performansına, soğuk kalmasına, stabilizasyonuna güveniyorsanız, yani üst seviye bir G P U kullanıyorsanız bunu overclock yapsanız bile yüzde yetmiş bandında bırakabilirsiniz. Yani seksen doksanlara çok çıkmaya gerek yok. Kafa ütülecek çünkü. O yüzden ben bütün yapmış olduğum bu deneyler, testler bölümünde yüzde yetmiş sekseni çok geçmedim. Bilginiz olsun. Şimdilik yaptığım ayarları kaydettim. Üçüncü bölüme geldiğimizde V RAM ayarımız ve G P U ayarımız var. V RAM ayarını yapalım ilk önce. Aktif hale getirdim ve İlk yapmanız gereken şey bellek zaman ayarını varsayılandan hızlı zamanlamaya çekmemiz gerekiyor. Sonrasında en kritik yerlerden bir tanesi burası. Kartın frekans hızı iki bin beş yüz on sekiz megahertz. Bunu kaç yaparsak stabil olur. Kaç yaparsak patlar. Bunun deneyini yapıyoruz aslında. Yaptığım bütün testler sonucu şu kanıya vardım. iki bin sekiz yüz elli megahertz'e çektiğim zaman ben bir problem oluşmuyor. Ama oyunlara girene kadar üç aşamalı bir testim var benim. iki sekiz yüz elli yaptım. Masa üstünde şöyle bir mouse'umu hareket ettiriyorum. Bir takılma var mı? Yok. İyi ki geçtik. İkinci doğrulama testim. O C C T programını açıyorum. üç D standarda geliyorum ve Shader Complexity'yi sekiz yapıyorum. Bunu beş altı bırakırsanız kartın tam performansını alamazsınız. O yüzden sekiz olması lazım. Ve start dediğim zaman mavi ekran, turuncu ekran, gri ekran, droplar falan yemiyorsak ikinci teste geçmiş oluyoruz. Ve son testimde zaten oyun performansı oluyor. Oraya birazdan geleceğim. Burayı da ben şimdi iki bin sekiz yüz elli yaptım ama bir dipnot paylaşayım. Benim kullandığım kart Gigabyte Aorus Elite doksan yetmiş X T. Şimdi kartın silikon kalitesi zaten kendisini ispatlamış. Güçlü bir ekran kartı. Ama giriş seviye bir doksan yetmiş kullanıyorsanız aynı ayarları yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Deneme yanılma yöntemiyle bunları bulmanız gerekiyor. iki bin dokuz yüz elli yaparsam yapmayacağım çünkü patlıyorum. iki bin dokuz yüz ellide kaydettiğim zaman masa üstünde gitler, geller falan droplar başlıyor. O yüzden kaydın kesilmemesi için yapmayacağım. iki bin sekiz yüz ellide bırakıyorum. Sonrasında diğer ayar kısmımız G P U ayarı. Bunu da aktif hale getirdikten sonra iki tane bölümümüz var. Maksimum frekans offset'i ve voltaj offset'i. Voltaj offset'imizi eksi olarak giriyoruz. Frekans offset'imizi artı giriyoruz. Burada da yapmış olduğum testler sonucunda iki yüz elli voltaj offset'imde stabil kalabildim. Ama bu yer yer tabii ki oyundan oyuna değişiklik gösteriyor. Yani dört K'da oynadığım için iki yüz elli bazen bana biraz problemler yaşattı. O yüzden iki yüzde kalmanızı tavsiye ederim. Voltaj offset'ine geldiğimiz zaman ise burada ince bir ayar var. Ben eksi yüzde veya eksi yüz onda stabil kalabiliyorum. Bu kart için konuşuyorum. Bunu yaptığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi diyelim ki voltaj offset'im sıfırda. Testime girdim. Ekran kartımın sıcaklığı üç yüz kırk dört yüz elli watt arasında elli beş altmış derecelerde falan seyrediyor. Ama ben voltaj offset'imi birazcık düşürdüğüm zaman eksi yüz onları aldığımda şunu fark ediyoruz. Aynı performansla ekran kartımın sıcaklığı fan ayarımla birlikte kırk beş derecede düşüyor. Yani arada nereden baksanız bir on derecelik ciddi bir düşüş farkı var. Eğer sınırlara çok yakınsanız bu tarz bir stabil voltaj offset aralığını bulmanızı tavsiye ederim. Şu an yapmış olduğum ayarları kaydedelim. Kaydettik. Yine ilk kontrolüm masa üstümde mouse'umda bir drop var mı, takılma var mı? Yok. O S C T'ye geliyoruz. Start dediğim zaman performansımıza bakalım. Başlattım. Yine mouse'umda bir drop takılma var mı ona bakıyorum. Yok. Aşağı doğru geldiğimizde verilerimizi okumaya başlayalım. Ekran kartı şu anda elli sekiz derece maksimum. G P U memory'miz yetmiş dokuz derece ve iç sıcaklığımız seksen dört derece. Ve maksimumda dört yüz altmış altı wattı görmüşüz şu anda. Memory clock'umuza baktığımız zaman iki bin sekiz yüz seksen beş megahertz. Overclock'umuz şu anda başarılı görünüyor. Ama durduralım. Tabloyu okumayı bildiğimiz zaman kart bize şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki bak ben elli sekiz derecede şu anda yük altında overclock'la birlikte Çok rahat çalışıyorum diyor. Hotspot sıcaklığında seksen dört diyor. doksan beşlere kadar rahatlıkla problem yok diyor. İsterseniz biraz daha overclock yaparak aslında kartın performansını yukarı çekmeye başlayabilirsiniz. Yani ben bunu iki yüz değil de dört yüz yaptığım zaman ne oluyor kardeşim? Bunları böyle tek tek bakarak oluyor mu olmuyor mu diye kenara not ediyorum. Ve ortalama yirmi beş tane denemenin sonucunda aslında bu veriler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir oyun performansını yapmış olduğumuz overclock'tan ne kadar fark etmiş buna bir bakalım. Şimdi kartın ana yapısını deneye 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 artık tanıdığımızı düşünüyorum. En azından bana net bir şekilde fikir vermiş oldu. Yani nerede duracağımı biliyorum. Şimdi en ilginç bölümlerden bir tanesine geldik. Başta bahsettiğim karta overclock yapıp saat hızlarını arttırıp aynı zamanda sıcaklığı düşüreceğiz. Evet, ben de öyle baktım başlangıçta ama bu mümkün şu anda. Stok O S C T kaydına bakarsanız hiçbir şey yapmadan önce doksan yetmiş X T dört yüz doksan dört watt maksimum güç tüketimini görüyor. Hadi biz ona beş yüz watt diyelim çünkü ileride beş yüz watt gördüğüm yer de var, orada göstereceğim. G P U Memory Clock hızı ise iki bin beş yüz beş megahertz. Lütfen burayı unutmayın. Bunlarla birlikte hotspot sıcaklığımız seksen altı dereceyi görmüş. Kartın kendi sıcaklığı ise elli altı derece. Buraları şimdi unutmamak adına kesitler alıp saklamak istiyorum çünkü ileride lazım olacak. Burada adım adım overclock yapmaya başladıktan sonra finale doğru geldiğim karşılaştırmaları görüyorsunuz. O S C T görsellerine dikkatli bakıp tabloyu yorumlayalım. Frekans offset'ine artı iki yüz verip voltaj offset'ine eksi seksen beş verince iki bin altı yüz seksen altı megahertz memory clock stabil çalışıyordu. Ancak G P U power az önce söylemiştim hatırlarsanız ilk kez beş yüz watt sınırına ulaştı ve rekor kırdı. Yani bu kart şu anda resmiyette beş yüz watt güç tüketiyor. Çok ciddi bir rakam. Ama bu benim istemiş olduğum şey değil. Haliyle hotspot sıcaklığım da seksen derece ile kritik seviyelere yaklaştı. G P U memory sıcaklığım da aynı şekilde ilerliyor. Sonra memory clock iki bin altı yüz seksen altıdan iki bin yedi yüz otuz altıya çektiğimde bu sefer frekans offset'i artı yüz yaptım ve voltaj offset'i ise eksi yüz elli yapınca olana bakın. G P U power beş yüz watt'tan bu sefer dört yüz yetmiş altı watt'a düştü. Hotspot sıcaklığım seksen yediden seksen beşe indi. Hala burası benim istediğim kıvamda değil. G P U memory tam istediğim seviyeye gelerek yetmiş yedi dereceye düştü. Stabilizasyon anlamında doğru yolda ilerlediğimizi şu anda bize gösteren ince bir detay burası. Ve son olarak defalarca denememin ardından memory clock rekor kırarak iki bin yedi yüz otuz altı megahertz'den iki bin dokuz yüz beş megahertz'e çekmeyi başardım. Frekans offset'i artı iki yüz, voltaj offset'i ise eksi doksan yaparak bu sonucu elde ettim. G P U power'a bakarsanız müthiş bir şekilde düştü. dört yüz kırk dokuz watt. İlk aldığım beş yüz watt sonuçtan elli bir watt daha düşük durumdayız şu anda. Hotspot sıcaklığıma bakarsanız burası da seksen beşten seksen ikiye geldi. Bellek sıcaklığında ise üç derecelik bir düşüşümüz daha var. Böylece O S C T üzerinde herhangi bir problem çıkartmadığı için ikinci aşamamız doğru şekilde çalıştı. Yani buraya bir tik atabiliriz. Son aşamada ise dört K ultra ayarlarda oyun oynarken patlamıyorsak olmuş demektir.
Yani aslında biz burada ne yaptık? beş yüz watt güç tüketen bir potansiyeldeki kartı dizginleyebildik. Artık iki bin dokuz yüz beş megahertz bellek hızında daha serin fakat daha performanslı bir sonuç alabiliyoruz. Şimdi bunu aldık, cebimize koyarak devam ediyoruz. Overclock yaparken böyle farklı ekranlarla karşılaşabiliyoruz. Yani mavisini gördük, yeşilini gördük, pembesi derken gri ekranda var, evet. Şimdi ben şu anda iki bin dokuz yüz on megahertz'deyim. G P U Memory Clock'um. O yüzden şu an çıkabileceğim maksimum sınırı aslında öğrenmiş oldum. iki bin dokuz yüz beş, iki bin dokuz yüz veya iki bin sekiz yüz doksan beşlere tekrar inmem gerekecek. Şu an hiçbir şekilde tepki vermediğinden dolayı bak tamamen gitti. Bir tık daha kısmam lazım. Bu ekranları gördüğünüz zaman korkmayın. Reset attığınız zaman tekrar zaten eski haline geliyor. Yapmış olduğumuz overclock'tan sonra performanslara bir bakalım ki bir sıkıntı oluşuyor mu? İlk olarak sentetik testlerle başlayıp sonra oyun testlerine geçeceğim. Karta önce bir render aldıralım. Evet, sonuçlar çıktı. Hiç overclock yapmadan kart stok halde on dört bin sekiz yüz kırk yedi grafik skoru alabiliyor. Ancak az önce yapmış olduğum artı iki yüz frekans offset, eksi doksan voltaj offset ve iki bin dokuz yüz beş megahertz'e artış ile on altı bin üç yüz bir puana ulaşabiliyorum. Bu demek oluyor ki yapmış olduğumuz işlemler kartın performansını yüzde dokuz nokta yetmiş dokuz arttırabildi. Yine burada sınır belirlemek için voltaj offset'i eksi yüz ona çektim ama olmadı. Hata raporunu böyle şak diye yapıştırıyor, hiç acımıyor. Böyle durumlarda A M D hata raporu aracı uyarısı ekrana geliyor ve yapmış olduğunuz tüm overclock işlemleri sıfırlanıyor. Yani tekrardan overclock yapmanız gerekecek. Bilginiz olsun. O yüzden böyle hani az önce gösterdim ya, işte şunda şunu yaptım patladı, bunda bunu yaptım patladı. Hani bunları tek tek not alarak yaparsanız sıfırlandığı zaman bir daha acaba ne yapmıştık demenize gerek kalmayacaktır. Not almak her zaman iyi. Sentetik testlerde almış olduğum sonuçlarda herhangi bir problem olmamasına karşın son adımda patladık arkadaşlar. iki bin dokuz yüz beş megahertz frekansı oyunlarda dört K Ultra için yediremedim. O yüzden stabil performansı yine deneme yanılma yöntemleriyle iki bin yedi yüz yirmi megahertz'e çekerek bulabildim. Ancak yine istediğim sonucu elde ettiğimi görüyorum. Stok haldeki testte ekran kartı sıcaklığımıza bakarsanız elli sekiz derecede gezerken eksi doksan voltaj offset sonrasında kırk sekiz derecedeyiz. Güç tüketimlerimiz ise overclock'ta on beş ile yirmi watt daha yüksek durumda seyrediyor. F P S sonuçlarına bakarsak minimumda on bir, ortalamada sekiz, maksimumda dokuz F P S'lik bir artış söz konusu. Ah işte bu iki dokuz yüz beşte olsaydı o ortalamadaki dokuz F P S var ya on altı, on yedi belki yirmi F P S'lere kadar çıkacaktı ama zorlayabildiğimiz maksimum sınırı zorlamaya çalışıyoruz. Benim için stabilizasyon daha önemli. Donarak gittikten sonra bir anlam ifade etmiyor yani.
Hogwarts Legacy overclock tarafında en iyi karşılığını aldığım oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Stok halde ekran kartı sıcaklığı yine elli sekiz derecede gezerken voltaj offset sonrası on derecelik bir fark söz konusu. F P S'lere döndüğümüzde minimumda on, ortalamada on iki, maksimumda on beş F P S bir fark oluştuğunu görüyoruz. Şimdi Starfield'e geldik. dört K Ultra'da bildiğiniz üzere zorlu oyunlardan bir tanesi. Yani kartları birazcık boğuyor. Ancak buna rağmen overclock yaptıktan sonra ekran kartı sıcaklığım on derece daha düşük seyrediyor. Yani aslında bu üç oyunun ortalamasına baktığımızda sekiz on derecelik bir düşüş söz konusu hepsinde var. Güç tüketimleri benzer durumda seyrederken minimumda sekiz, ortalamada yedi, maksimumda on F P S'lik bir performans artışımız var. Yine dört K'da ağır oyunlardan bir tanesi Cyberpunk'tayız. Overclock sonrası bir Hogwarts gibi sıçrama beklemiyorum ama fena ilerlemediğini söyleyebilirim. Ekran kartı sıcaklık farkı sekiz dereceyle devam ederken RAM kullanımını burada bir nokta beş gigabayt kadar aşağı çektiğimizi görüyoruz. F P S tarafında ise minimumda beş, ortalamada on iki, maksimumda onluk bir artış söz konusu. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama G P U V RAM ise overclock sonrasında daha fazla kullanmaya başladık. Ama sıcaklığım daha düşük. Son oyun performansım Last of Us Part bir ile olacak. Belki de test ettiğim oyunlar arasında en yüksek donanım tüketen oyun bu diyebilirim. G P U V RAM tarafında overclock sonrası bir gigabaytlık bir artışımız var. Ancak RAM tüketimi ise çılgın seviyelerde. yirmi yedi gigabayt nerede? on sekiz gigabayt nerede? Yani bir uçurum var resmen burada. Ancak F P S tarafında beklediğim uçurum yok tabii ki. Yani bu kadar alıyorsan madem bir şeyler fark koy, yani diyeyim ki overclock yaptık ama başarılı olmadı burada arkadaşlar. Öyle bir şey olmuyor. Minimumda beş, ortalamada dört, maksimumda üç F P S'lik bir fark var. Performans olarak çok bir şey katmadı belki oyun ama donanım daha verimli çalışıyor artık. Yani aslında benden sürekli yirmi yedi gigabayt almayacak artık. on sekiz gigabayt alıyor. Günün sonunda arkadaşlar Aorus R X doksan yetmiş X T ekran kartı yapmış olduğum overclock performanslarının sonucunda yüzde on ile on iki arasında bir artış yakaladık. Yani hakkını helal etsin, birazcık gerçekten bir müddet sonra acıdım karta. Çünkü o kadar fazla böyle işlem yapıyorsunuz, reset atıyorsunuz, tekrar sök tak falan derken haliyle biraz yıpratmış olabilirim. O yüzden kusura bakmasın. Fakat A M D yazılımındaki eksi voltaj offset'i birazcık işleri farklı noktaya taşımamıza yardım ediyor artık. Önceden overclock yaparken hani söyledik ya, yapıyorsunuz ama kartı daha fazla nasıl soğuturuzun hesaplarını yapıyorduk ama şimdi bu kadar yüklenmemize rağmen dört yüz wattın altını hiç görmemesine rağmen kart kırk sekiz derece elli beş derece arasında gidip gelebiliyor. Ha işte burada da silikon kalitesi devreye giriyor kartın. O yüzden hani her kart aynı seviyede değil diyoruz ya, silikon kalitesi gerçekten önemli. Ancak unutulmaması gereken bir şey var. Hatırlarsanız yazılım üzerinde overclock yaparken fan ayarımı minimum yüzde yetmişte tutmuştum. Aslında burası kritik. Overclock yaparken otomatik fanda bırakmayı tavsiye etmiyorum. O yüzden bunu yüzde elliden başlayıp altmış, yetmiş, seksen seviyelerine kadar tırmandırabilirsiniz. Ama şunu da görmüş oldum. yüzde yetmiş seviyesi bile fazla. yüzde altmışta da bıraksaydım kırk sekiz elli değil de belki elli beş altmış derecede yine çok rahatlıkla benim işimi görecekti. O yüzden burada bir yüzde onluk da artış yapılabilir. Şimdi şöyle bir planım var arkadaşlar. Bunun yapımı tamamen bize ait. Yani risk de bize ait. Eğer keyifli oluyor yap derseniz uğraşacağım ve yapacağım. A M D yazılımında hani bir watt girdiğimiz yer vardı ya, yüzde onluk bir artış yapabiliyorduk. Karta maksimum ekleyebildiğim bu yazılım üzerinden. Ama kartların silikon kalitesine göre bunun daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani iki fanlı bir doksan yetmiş tamam yüzde on artış yapabilir ama üç fanlı bir üst seviye doksan yetmiş yüzde on hayır, yüzde yirmi beşe kadar çıkabiliyor olması gerekir. O yüzden bir BIOS editör ile karta yeni bir BIOS yapıp watt artışlarını değiştirebilmek mümkün. Bunu da yapıp aslında biraz fazla sorumluluk alarak karta daha farklı şeyler yapmayı planlıyorum. Yap derseniz oturup uğraşacağım. Ha, yok gerek yok zaten biz overclock potansiyelini görmüş olduk. Orası fanteziye kaçar derseniz tamam, farklı bir videoyla daha artık devam ediyor oluruz. O yüzden yorumlarınızı bu konuda bekliyorum arkadaşlar. O halde umarım keyif almışsınızdır. Kafanıza bir soru işareti kalmamıştır. Tekrar söylüyorum. Karta overclock yapacaksınız. doksan yetmiş ile alakalı bir overclock planınız varsa, cevaplayamadığım yerler olduğunu düşünüyorsanız lütfen yorumlarda tek tek yazın. Onları cevaplamaya çalışacağım. Ama sizden ricam kafanıza göre lütfen aa bunu bas hadi olmuyor. Deneme yanılma yöntemlerini lütfen her zaman yapmaya çalışın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.